Değerli tiyatro severler, değerli oyuncu adayları, herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Cenk Tunalı. Bugün sizlerle birlikte tiyatronun temel bir türü olan trajedi konusunu işleyeceğiz. Biliyorsunuz ki daha önceki kanalımızdaki bir eğitim videosunda tragedya ve komedya nedir başlığı üzerine genel tanımlamalar yapmıştık. Yüzyıllar öncesindeki ünlü tiyatro adamı, ünlü filozof, ünlü düşünür Aristoteles, Antik Yunan tiyatro döneminde tiyatro sanatının temeli olan dramı iki ana başlığa ayırmıştı. Tragedya ve komedya. Tragedya adından da anlaşılacağı üzere içinde hüzünlü ve acıklı hikayeler barındıran, baştan yazgısı belli olan kederli bir oyun türü. Komedya ise içinde gülünç hikayelerin anlatıldığı, komik unsurlar olan eğlenceli bir oyun türü. İşte biz bugün bu tragedya üzerine değerlendirmeler yapacağız. Öncelikle bir tanımlamasını yapmakta fayda var diye düşünüyorum. Tragos, keçi, oidia, türkü. Yani tragedya ikisi birleştiğinde keçilerin türküleri anlamına geliyor. Zamanında Dionysos şenliklerinde çıkan bu tiyatro türü ve geleneği aslında koro eşliğinde sahneye taşınan, içerisinde acıklı ve hüzünlü hikayelerin manzum şekilde anlatıldığı bir drama türüdür. Manzum derken oyun şiirsel bir şekilde anlatılmıştır. Aynı şiir gibi yazılmıştır. İçerisinde uyaklar vardır, kafiyeler vardır. Zaman zaman bir takım şiir gibi dörtlükler ya da buna benzer yazı şekillerini görürsünüz. Ve trajedinin oluştuğu bazı bölümler vardır. Başlangıç bölümünde biliyorsunuz o dönemde böyle yarı tanrı olarak kabul edilen bazı karakterler ve hikayeler de vardı. Bizim Sartır diye tabir ettiğimiz, yani yarı keçi yarı insan olan bazı karakterler de koroda bulunuyordu. Büyük maske takan bazı insanlar ve oradaki sembol karakterler de bu Antik Yunan korosu içindeydi. İşte bu koro prolog dediğimiz bölümde sahneye çıkar, oyunla ilgili bazı bilgiler verirdi. Sonra epizotyon bölümünde, yani bu koronun şarkıları ve anlatımları arasındaki bölümde oyunun hikayeleri oynanırdı. Sonraki Stasimon ya da Exodos denilen bölümde koro final şarkısını söylerdi ve son dramatik sahne oynanırdı. Ve bu oyunların karakteristik özellikleri vardı. Neydi bunlar? Öncelikle bu oyunlar hikayelerini sıradan hikayelerden almazlardı. Böyle mitolojik, tarihi, efsanevi hikayelerden konularını alırlardı. Buradaki kahramanlar halkın içinden karakterler olmazdı. Soylu kişilerden, mitolojik kahramanlardan, yarı tanrılardan oluşurdu.
Bu anlamda baktığımızda baştan yazgısı belli olduğu için, yani hikayesini baştan bildiğimiz için mutlaka izlediğimiz oyunda başta gördüğümüz kahraman oyunun sonunda ölürdü ya da öldürülürdü. İşin böyle bir trajik boyutu vardı. Manzum en önemli özellikti, hep şiirsel anlatım kullanılırdı. Ahlak ve erdem konusu bu oyunda çok önemliydi. Buna karşı sözler söyleyen karakterler oyun sırasında cezalandırılırdı. Diğer bir taraftan kaba sözler söyleyenler ya da uygun olmayan sözler söyleyenlerse oyun boyunca gösterilmezdi ya da o karakterlerle ilgili farklı bir sahneyi izlerdiniz. Diğer taraftan da o oyunların en önemli özelliklerinden bir tanesi de bu kahramanların hikayesini seyircinin çok heyecanlı bir şekilde izlediğini görmekti. Çünkü korku, gerilim, acı ve hüzün, keder, yani bütün bu trajedi dediğimiz temel kavramların hepsi oyunun başından sonuna kadar kullanılırdı. Trajedi oyunlarının bu karakteristik özellikleri bütün oyunlarda yer alırdı. Yine dönemin çok önemli adlandırabileceğimiz yazarları vardı. Antik Yunan'dan Euripides, Aeschylus, Sofokles gibi. Sonraki süreçlerde William Shakespeare ve Piner Corneli'yi de bu konuya örnek olarak gösterebiliriz. Trajedi sonraki süreçlerde bu klasik ve antik Yunan dönemlerinden sonra da farklı tekstlerde, farklı senaryolarda tabii ki hayat buldu ve devam ediyor bulmaya. Belki bugün güncel olarak yazılan birçok kitapta, romanda yine o trajedinin hikayeleri kullanılıyor. Diğer anlamda bugün belki izlediğimiz birçok dizi filmde ve sinema filminde de ana konu olarak trajik bir hikaye seçiliyor. Bir oyuncunun trajedi ve kültürünü bu yüzden bilmesi çok önemli. Çünkü ona göre oyun karakterini çok daha iyi ortaya koyabilir ve çok daha etkileyici bir oyunculuk performansı gösterebilir. Değerli tiyatro severler, değerli oyuncu adayları, biliyorsunuz ki bir süredir düzenli olarak eğitim videoları paylaşmaya çalışıyorum. Bu anlamda Cenk Tunalı YouTube kanalına abone olup destek olursanız çok sevinirim. Bunun dışında Cenk Tunalı Instagram adreslerinden ya da YouTube yorumlar bölümünden istediğiniz soruları tiyatro adına sorabilirsiniz. Hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Bunun üzerine bütün oyuncu arkadaşlarıma ve tiyatro severlere yardımcı olmaya çalışıyorum. En yakın zamanda yine içeriği güzel olan bir YouTube eğitim videosunda görüşmek üzere.